Herkese Ankara'dan selamlar. 4 adet yumurtayı çırpma kabına alıp üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edelim. Şekerle yumurtayı iyice çırpalım. 1,5 su bardağı süt ilave edelim. 1 su bardağı sıvı yağ. Sıvı malzemeleri çırpmaya devam edelim. 2 yemek kaşığı kakaoyu eleğimize alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 su bardağı da unu ilave edip eleyerek harcımızın içerisine ekleyelim. Bir kase kadar kuru meyveye ayırmış olduğumuz yarım su bardağı unu ilave edip elekten unu eleyip kuru meyvelerin unlanmasını sağlayalım. Çırpmaya devam edelim. Çırpmış olduğumuz harcın üzerine kuru meyveleri ve bir kasede ceviz ilave edip spatula ile karıştırmaya devam edelim. Baton kek kalıbını tereyağı ile yağlayıp içerisini bir miktar un ile unlayalım ve hazırlamış olduğumuz kek harcını baton kek kalıbına dökelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında içerisi hamur kalmayacak şekilde pişirelim. Pişen kekimiz iyice soğuduktan sonra kalıbı ters çevirerek servis tabağına kekimizi çıkaralım. Soğuyan keki dilimleyerek servis edebilirsiniz. Hazırlarından hiçbir farkı olmayan meyveli kakaolu kekimiz hazır. Çayın kahvenin yanında afiyetle tüketmeniz dileğiyle. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.